Programda kişiler üzerinde sağ tıklama menüsünde bulunan Bebek Çocuk Sağlığı işlemleri altındaki Bebek ya da Çocuk izleme tıklanarak Bebek Çocuk İzlem formu açılır. İzlem formunun başlığında kişinin yaşı, yıl, ay ve gün olarak görüntülenir. Formun üst kısmında kişi bilgileri bulunur. Anne T C kimlik no giriş alanının hemen sağ tarafında bulunan üç nokta butonuna tıklanarak bebeğin ya da çocuğun anne bilgisi oluşturulur. Kişi bilgilerinin hemen altında bebek veya çocuğa ait doğum bilgileri bulunur. Eğer bebek programda gebelik sonlandırma ile oluşturulmamışsa doğum bilgileri gösterilemez. Bebeğin kilosu, boyu ve baş çevresi gibi doğum bilgilerini girip baş çevresi alanının sağ tarafında bulunan kaydet butonu ile kaydedilir. Bebeğin psikososyal izlem bilgileri bebek sekmesinin hemen sağ tarafında bulunan sekmede görüntülenir. Bu sekme seçili iken yeni bir bebek çocuk psikososyal izlem yapabilmek için ekranın sağ alt köşesinde bulunan yeni izlem butonu kullanılır. Bebek izlem sekmesinin sağ tarafında persentil eğrileri bulunur. Grafiğin üzerinde bulunan sekmeler ile bebeğin kilo, boy ve baş çevresi bilgilerine tıklanarak ilgili persentil eğrileri görüntülenebilir. Doğum bilgileri panelinin altında bulunan bebek beslenme butonu ile açılan pencereden bebek beslenme bilgileri oluşturulur. Bu butonun hemen alt tarafında ise ekranın sağ alt tarafında bulunan yapılan izlemler bölümünden seçilen izlemin detay bilgileri görüntülenir. Bebek izlem bilgilerinin sağ tarafında ise yapılacak ve yapılan izlemler bulunur. Süresi içinde yapılmayan izlemler sarı renkli olarak görüntülenir. İstenirse bebeğin aşı kartına bu ekrandan aşı kartı butonuna tıklanarak ulaşılabilir. Yeni bir bebek çocuk izlem yapmak için ekranın sağ alt köşesinde bulunan yeni izlem butonu kullanılır. Bebek izlem giriş formu ile bebek çocuk izlem bilgileri girilir. Bebek sağlığı işlemlerinden yapılan işlemler seçilir. Bebek sağlığı işlemlerinden D vitamini takviyesi seçilmişse alt bölümde bulunan D vitamini desteği alanı aktif hale geçer. Listeden D vitamininin veriliş şekli seçilir.
Demir takviyesi seçilmişse demir preparatının veriliş şekli seçilir. Şayet kişinin izlemi bölge dışında yapılmış bir izlem ise izlem giriş kartında sağ üst tarafta bulunan bölge dışı izlem seçeneği işaretlenebilir. Kaydet butonuna basılarak izlem kapatılarak kaydedilir. Eğer bebek sağlığı işlemlerinden F Q için kan alımı seçilmişse F Q bilgisi ekranı açılır. F Q bilgi ekranında ilgili alanlar doldurularak form kaydet butonu ile kaydedilir. Eğer demir takviyesi veya D vitamini takviyesi seçenekleri malzeme verilecek şekilde seçilmişse ilgili malzemelerin stoktan düşürülmesi için ilgili ekran görüntülenir. Varsa karekod bilgisi, karekod alanına giriş yapılarak cihazdan malzemenin karekodu okutularak girilir. Karekod ile ilgili alanlar otomatik olarak program tarafından doldurulur. Miktar bilgisi girilip kaydet butonu ile kayıt işlemi gerçekleştirilir. Herhangi bir izlemi silmek için silinecek izlemin üzerinde sağ tıklanarak açılan pencerede sil seçeneğine tıklanır. İzlemleri E S K'dan getir butonu ile bebek ya da çocuğun bakanlık sunucularında bulunan kayıtları getirilebilir. Bebek izlem formunun alt tarafında bulunan ön izleme butonu ile kişinin izlem kartı yazdırılabilir.